Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler! Hepiniz topluca barış dini İslam'a girin. Şeytanın peşinden gitmeyin. Çünkü o size apaçık bir düşmandır. Okuduğum hadisi şerifte ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazlarının ardından Cenab-ı Hakk'a şöyle niyazda bulunmuştur. Allah'ım sen selamsın. Selam, barış ve esenlik sendendir. Yücelik ve ikram sahibi olan Allah'ım sen ne mübareksin. Aziz müminler, yüce dinimiz İslam, barış ve esenlik dinidir. Allah'ın güzel isimlerinden birisi de Es-Selam'dır. Rabbimiz barış ve esenliğin kaynağıdır. Kullarına İslam ile barışın yolunu gösteren O'dur. Cenab-ı Hak Hz. Adem'den itibaren gönderdiği tüm rahmet elçileri aracılığıyla insanlığı barışa davet etmiştir. Zira barışın olmadığı yerde savaş vardır. Savaşın olduğu yerde ise kan, gözyaşı ve sönen ocaklar vardır. Yetim ve öksüz kalan çocuklar, dağılan aileler, yıkılan medeniyetler, kaybolan umutlar vardır. Kıymetli Müslümanlar, İslam'ı kabul edenlere barışın teminatı anlamında Müslüman denilmiştir. Müslüman, Rabbimizin Selam isminin dünyadaki temsilcisidir. Müslüman, barıştan yana tavır alan, etrafına güven veren, huzur ve kardeşlik ortamına katkı sunan insandır. Bununla birlikte Müslüman, zulme rıza gösteremez. Zalime asla destek olamaz. Çekilen sıkıntılara, yaşanan acılara duyarsız kalamaz. Tek bir kuruşuyla dahi masumlara sıkılan kurşunların, mazlumlara atılan bombaların destekçisi olanlara katkı sunamaz. İstiklal şairimiz Müslümanın bu tavrını şöyle ifade etmektedir. Kanayan bir yara gördüm mü, yanar ta ciğerim. Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırma da geç git diyemem, aldırırım. Çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım.
Değerli müminler, dünyamızı yangın yerine çevirmek isteyen Siyonist zalimler tarafından önce Gazze'de, şimdi de göçe zorladığı Refah'ta Filistinli masumların, bebeklerin ve kadınların üzerine bombalar yağdırılmaktadır. Anlamı ferahlık ve esenlik olan Refah kentinde insan hakları zulmün ateşinde yakılmaktadır. Annelerinin kokusuna doyamamış yavrular, yavrularının kokusuna doyamamış anneler şehit edilmektedir. Yalnızca bir şehir, bir toprak parçası değil, dünyanın gözü önünde Gazze ve Refah'ta insanlığın izzeti çiğnenmektedir. Can, mal ve namus dokunulmazlığı ayaklar altına alınmaktadır. Mazlumlara gönderilen insani yardımlara dahi engel olunmaktadır. Bununla birlikte zulüm sadece Gazze ve Refah'ta değil, maalesef Doğu Türkistan başta olmak üzere dünyanın pek çok yerinde devam etmektedir. Aziz müminler, dünyaya barış ve demokrasi getireceğiz söylemiyle İslam beldelerine ölüm kusan caniler ve onların destekçileri bu güçlerini ümmeti Muhammed'in suskunluğundan almaktadır. Ne acıdır ki ümmetin dağınıklığı, zalimlerin pervasızlığını günden güne artırmaktadır. Dünyamız her zamankinden daha fazla barış ve itidale muhtaçtır. Bunun yolu ise Müslümanların dayanışmalarından ve aralarındaki kardeşlik bağlarını güçlendirmelerinden geçmektedir. Öyleyse değerli Müslümanlar, bu zorlu ve sıkıntılı süreçte görev ve sorumluluklarımızı yerine getirmeye devam edelim. Rabbimizin "Ve'tesimu bihablillahi cemi'an ve la teferrakû" Hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı yapışın, bölünüp parçalanmayın emrine kulak verelim. Zulmün karşısında tek yürek ve tek ses olalım. Gözü dönmüş cinayet şebekelerine karşı muhabbet ve kardeşliğimizi diri tutalım. Maddi ve manevi desteğimizi kardeşlerimize sunmaya devam edelim. Unutmayalım ki Allah nurunu tamamlayacak, barış yeryüzüne yeniden hakim olacaktır. Kıymetli Müslümanlar, Erzincan'da göçük altında kalan kardeşlerimizin bir an önce salimen kurtulmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Cenab-ı Hak vefat eden kardeşlerimize rahmet eylesin. Ailelerine ve milletimize sabırlar versin. Ülkemizi, milletimizi ve İslam alemini her türlü kaza, bela ve musibetten muhafaza buyursun.